Herkese selam arkadaşlar. Bugünün ikinci videosunda da selamlar. İkinci videosu bu arkadaşlar, bir tane bavul hazırlığı yapmıştım. Şimdi biz bu bir yolculuk vlog arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Kalbim küt küt küt. Şimdi yatağımı açtım, şöyle yatacağım, biraz uyuyacağım. Saat dört buçuk gibi falan kalkacağız. Ee, ezana namaz kılıp <sighs> konuşamadım. Namaz kılıp öyle çıkacağız. Valizlerimiz hazır. Arabamız hazır. Bence biz bir uyuyalım artık. Uyuyalım. Beşte kalkalım. Arkadaşlar biz uyandık. Şimdi annem babama kahve falan hazırlıyor. Ben çocuk olmam falan çok alamadım. Uykumun yarısında falan uyudum. Ya çeyreğinde uyuyamadım. Ya da yarısında uyudum, bilmiyorum. Şimdi bakacağım ona göre. Bir tane yastığımı alacağım yanıma. Almayacağım ya da. Ya da alacağım. Yolculukta yapmak için küçük şu yastığımı alacağım. Heyecanlı mıyım? Evet. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar biz arabaya inersek görüşürüz. Arkadaşlar biz arabaya geldik. Şimdi gideceğiz galiba. Saat şu anda kaç? Bakamıyorum. Bakamıyorum. Evet bak.
Arkadaşlar.
Saat beş yirmi gibi bir şey.
Arkadaşlar yani bayağı şey hava soğuk.
Evet, hava bayağı soğuk bu arada. Üstüme de hiçbir şey almadım.
Ben de. Ama sabaha doğru sıcaktı yani.
Yanım üşüdü. Evet. Ben bir tane yastık aldım gösterdiğim gibi. Yanına şöyle bir tane sırtıma koyacağım.
Ben boyun yastığı aldım. Bir tane böyle bir yastık aldım. Bir de böyle bir.
Maşallah. Asya'ya söylemeseydik Asya tüm şeyi alacak galiba yastıklarını.
Seçim
Neyse.
Balonu al. Çekil bakayım de.
Yeah, bugün Asya'nın ayağı. Ya bu sefer Asya'nın
Çek bakayım şunu biraz yukarı Elif şans.
bu sefer Asya'nın ayağının altına koyuldu valiz.
Dur çok çektim de. Oo, gene olmuyor ki.
Bir şekil diğer şekilde koysam baba, şey düz düz koysam.
Şunu kaldır şunu Elif şans. Şunu.
Baba dik koy.
Öyle yapacağız. Başka türlü olmaz.
Dik koy, ben ayağımı uzatırım.
Ha böyle iyi.
Kim mi şunu? Sabitleyeyim mi?
Tamam. Ben ayağımı uzatırım böyle.
Biraz daha istiyorsan.
Anne tamam gitme, ben duramıyorum.
Tamam.
Şu sırası.
İyi misin sen?
Evet arkadaşlar. Bu, bu sefer Asya'nın ayağının altına koyuldu.
Benim altıma valiz geldi bakın.
Şöyle.
Ama senin altına çantam geliyor.
Ya suluğumu nereye koyacağım onu düşünüyorum şu anda.
Abla şurası var ya, açar mısın?
Araba yeni olduğu için daha hiçbir şey bilmiyorum.
Evet çok sağlıklı.
Şuraya koysam buradan dökülür. Nereye koyacağım bilmiyorum. Çıkıyoruz. Ayakkabımı çıkartacağım. O zaman biz biraz yolculuk yapıp gelelim. Şimdi biraz yol ilerledik. Hala Ankara'dayız ama olsun. Asya'nın uyumaya başlamış. Ben şöyle ayaklarımı da şuraya da araz attım. Asya ayağımı sarıp yatmış. Suyumu koyayım şöyle. Uykum yok. Uykum var ama uyuyamıyorum. Öyle bir şey var işte. <laughs> Ayağım acıyor ya. Uzun bir yolculuk. sekiz saat. Molalar desek bir saat molaya eklesek dokuz saat. <laughs> Ya yalama. Hiçbir şey yapma ayağıma. Yaladı ayağımı. Yaladı ayağımı anne. Aslı benim ayağımı yaladı. Biraz uyuyacağım arkadaşlar. Ama biraz durdurayım.
Ya.
Yine uyuyamadım. Şu an kadar yine uyuyamadım. O yüzden biraz kapatacağım, biraz uyumayı deneyeceğim. Uyursam ben önce tekrar açacağım. Bay bay. Evet arkadaşlar biz biraz uyuduk mu uyumadık mı? Yani hiç belli değil. Biraz uyuduk biraz uyumadık gibi bir şey. Ben hala uykumu alamadım. Ben de. Saat şu anda Altı altı. Gün doğumunu öyle çok güzel bir şekilde izleyemedik. Şöyle bakayım dışarıyı böyle. Gidiyoruz öyle.
Yani gidiyoruz arkadaşlar şu an. Arkadaşlar önüme bak.
Uyuyamıyorum. Uyumak istiyorum artık. Ama uyuyamam. Elimde olan bir şey değil. Ben ne yapabilirim? Burada bundan sonra tatil vlogları da gelecek arkadaşlar.
Ablam boyun yastığıyla yatamıyormuş.
Evet. Bu artık öyle anneme verdim. Ve tatil vlog gelecek. Eğer bu video gerçekten evet.
O da turda gelecek.
Eğer bu video gerçekten çok izlenirse, yani bavul hazırlık videosuyla e, bu video e, şey olursa, çok fazla izlenirse tatil vlog tabii ki gelecek.
Şimdi gideceğiz. Vlogumuz gelecek tabii ki.
Yani her gün gelir. Çok izlenirse. Yani bin abone olursa da her gün gelir.
Evet.
Ee, başka ne diyebilirim?
Arkadaşlar oda turunu istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Tatil vlogları zaten çekeceğim ama oda turu belli değil.
Oda turu yani gittiğimizde bir abonemiz falan artarsa, bir iki abonemiz falan artarsa
Sizin şeyinize göre. Evet. Sizin görüntülenme sayınız ve like atma sayınıza göre o.
Antalya'ya gidiyoruz. Beni de boğuyor. Bakar mısınız? Hap, arkada çok güneş var.
Güzel mi oynatıyor şey? Kemerle oynamayın ya.
Ah, kemerle oynamıyoruz.
Tamam.
Yerine
Işınlandım galiba. Çok sıkılıyorum. Biraz böyle hayatı soracağım galiba.
Ben de göstereyim.
Konuşacak bir şey var mı? Kapatacağım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapın.
La hayır, videoyu kapatmıyorum. <laughs> Şimdilik kamerayı kapatıyorum.
Evet.
Bye bye. Evet arkadaşlar, bir, biraz uyumuşuz. Çok güzel uyudum gerçekten. Böyle Asya ayağımı uzatmış. Asya şurada görüyorsanız gözüküyor mu bilmiyorum. Çok güzel uyuduk bayağı. Bir saat falan uyuduk. Zaten uyumayı düşünüyorum. Daha Afyon'dayız. Az kaldı yani.
Ay. Ay, ay böyle burada yatacağım. Sıkıştım zaten. Neyse arkadaşlar ben biraz daha yatacağım. Bye. Evet arkadaşlar biz şimdi bakın şey oturmaya geldik biraz. Daha buralar hep şöyle şu en şey köşesine oturdum böyle biraz dinlenmeye geldik, bir şeyler yiyeceğiz. Annem evden kahvaltılık falan getirmiş. Biz de yoldan simit falan almıştık. O da yiyeceğiz galiba. Hala kurbağayı.
Hava biraz esiyor gibi. Soğuk da değil yani o kadar.
Esiyor, hava çok güzel. Şu anda Afyonkarahisar'dayız arkadaşlar.
Bayağı iyi.
Yani çok fazla. Arkadaşlar bu arada sesim duyulmuyor olabilir. Çok fazla tır falan geçiyor. Biz kahvaltımızı bitirdik. Ben çok aç değildim zaten. Şimdi arabaya bineceğiz. Tekrar yol devam edeceğiz. Biniyoruz. Daha dört beş saatimiz daha var arkadaşlar. Saat sekiz buçuk. Ah. Çat. Çat bilgilerin aklını oğlum. Durun bir dakika, size akım yapacağım şimdi. Dur. Şöyle tutmam lazım.
Şeyin var mı Beroş senin?
Ne?
Böyle kabın içinde çalıştırma
Var. Ah.
Ben nasıl içiyorum?
Al. Ben de içeceğim, ver. Niye yanlış tutuyorsun? Ha.
Peçete iki mi orada o nokta?
Evet arkadaşlar devam.
Evet arkadaşlar.
Çok sıkıldık artık. Mola da vermeyeceğiz galiba başka.
Evet vermeyeceğiz. Çünkü az kaldı gibi.
Evet, şöyle bir şey
Yani bir saatimiz falan kaldı.
Evet, bir iki saat, bir saat falan diyebiliriz. Ben zaten üç gibi falan gideriz sandım. Ama belki sürer o kadar.
Hayır ya.
Üç kadar sürer.
Saat şu anda kaç?
Baba kaç saatimiz var?
Dokuz buçuk şu anda. Tam dokuz buçuk.
Anne kaç saatimiz var? Bir buçuk saatimiz kalmış. Çok heyecanlıyız. Oteli hiç görmedik bu arada. Otele yeni gideceğiz. <laughs> Yalnız tripodu verim.
Telefon.
<laughs>
Zaten bana ya.
Ayaklarımın arasına aldım size.
Benim için hiçbir şeyin sana göre her Ablamla yolculukta çok eğleniyorum.
Ben eğlenmiyorum.
Ben çok eğleniyorum.
Evet.
Yerinde dur. O seni bulur ya. Orası senin en güzel
Ay, biraz gelin bakalım.
Seni öyle bir sevmiştim ama bitti.
Saçım akıyor.
Ya yapma.
Biraz şöyle koysak.
Arkadaşlar böyle Benim altımda valiz var.
Arkadaşlar tekrar kapatmam lazım.
Bakayım ıslak.
Tekrar kapatmam lazım çünkü arkadaşlar.
Otele gittiğimizde çekeceğiz veya otele varacak bir on dakikamız falan kaldığında yine açacağız kamerayı.
Evet.
Oda turu gelecek galiba.
Eğer bu videolar çok izlenirse tabii ki. O zaman şimdilik
Oda turu gelecek. Valiz hazırlamamız bayağı izlenmiş, o yüzden tatil vlog gelecek.
evet.
İzlenmeseydi tatil vlog da yoktu size.
Evet.
Short da gelecek.
O zaman
TikTok akımları. Bye bye. Abone ol.
arkadaşlar biz yine uyuyoruz. Ya ben uyumaya çalışıyorum. Uyuyamıyorum. Ses duyuyor musunuz? Diskoda gibi hissediyorum kendimi. Aslanım da bir şeyler yapmaya çalışıyor işte. Ayakta gidiyor bir şeyler yapıyor. Ben yatıyorum Allah Allah. Bir saatimiz falan kaldı. Hava çok sıcak.
Arkadaşlar
<laughs> Ne diyeceğim? Dur. Antalya'ya yaklaştık. Bir saat falan kaldı.
yani deniz ama daha gözükmedi yani.
Denizler gözükmedi. Gözükürse çekeriz tabii ki. Ne diyeceksin?
Biz birazdan size yine geldiğimizde söyleyeceğiz.
Arkadaşlar sürekli böyle kesit kesit yaptığımız için biraz kötü oldu olabilir. Ama kusuruma bakmayın. Yolculuk olsun ya. Ben sekiz saat aralıksız video mu çekeyim arkadaşlar? Yani. Hı. Hadi işte. O zaman şimdilik tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar hava gerçekten acayip sıcak.
Vay vay.
Biz şimdi Antalya'ya
Kar yağıyor.
Baba.
Antalya'ya kar yağdı.
Baba bu
Evet arkadaşlar burada Antalya gerçekten hava çok sıcak.
çok sıcak.
Şu anda ya, rüzgar bile sıcak esiyor ya.
Bakın isterseniz. Bakar mısınız şu anda?
Kemer otuz dört derece. Bakın en fazla en fazla kaç olacakmış hemen bakıyoruz.
otuz yedi. En fazla otuz sekiz.
Oo, çok sıcak. En fazla otuz yedi olacak.
dört. otuz, otuz yedi olacak en fazla, evet.
Ay hiç belli olmaz. kırka da çıkabilir. Bilmiyorum. Ne kadar yolumuz kaldı?
Bizim havalar belli olmaz.
Beren abartma, her şeyi yapma.
Deniz.
Ve biri var.
Bak arkadaş.
Da o da işte hakim bir şey yazdırıyor dilekçesini. İnfaz hakimliğine gönderiyorlar.
Çok güzel. Ama çok dalgalı gözükmüyor.
Arkadaşlar
Asya.
Çok güzel.
Açık.
Bakın işte plaj.
Anam, ablam, babam, tatildeyiz.
Şeyle ki.
Çok güzel.
Ben.
Geldik burada. Kilometremiz falan kaldı gibime geliyor. Deniz gözüktü.
Arkadaşlar.
Beren.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz geldik ve üstümüzü giyindik.
Doğru mu? Geldik. Üstümüzü böyle giyindik.
Ve bakar mısın manzaramıza?
Ve havuzumuz böyle gözüküyor. Çok büyük bir havuzumuz yok.
Aquapark.
Akvaparkımız da çok büyük değil.
Hayır arkadaşlar. Bakın bir tane burada var, bir tane de o köşede de var.
Karşı... Oha. Ta karşı otel gözüküyor arkadaşlar. Bakın şöyle.
Yani bayağı büyük bir alan. Denizimizi de Gözüküyor bizim.
Denizleri şöyle gözüküyor arkadaşlar.
Ondan sonra böyle.
Bugün ikisine de gitmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar yolculuk vlogumuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.